DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün sekiz Ağustos Cuma günü bir kripto analiz programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Ee, Ağustos ayının ilk haftasını tamamen şu an içerisinde artık kapatmış bulunmaktayız diyebiliriz. Aslında haftayı kapattık diyebiliriz. Ve haftayı kapatırken e, kripto para piyasasında özellikle Bitcoin'de güzel bir hamleyle yapıp yükselişini devam ettirip yüz on beş bin bandını aşarak hatta yüz on altı bin bandına kadar yükselmeyi başardı. Biliyorsunuz ki bizim önceki teknik analiz yorumlarımızda bizim belirttiğimiz önemli bir nokta vardı. Ee, özellikle Bitcoin yüz on beş ve yüz yirmi bin bandındaki yatay kanal bandı içerisine dahil olduğu sürece oradaki akümüle süreci eğer ağırlıklı olarak pozitif yönde hareket ettiği sürece herhangi bir risk teşkil etmeyeceğini ve bu sürecin tamamen e, yükselişin lehine, işle, lehine işleyeceğini net bir şekilde belirtmiştik. Ve nitekim şu an geldiğimiz an itibariyle kripto para piyasasında Bitcoin'de e, tekrardan belirtmiş olduğumuz yatay kanal bandı içerisine dahil oldu. Özellikle iki gündür pozitif bir şekilde kapanış yapmayı başardı ama bugün negatif bir açılış yaptı. Ama şu an içerisinde bu negatif açılış bizim için riskli olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü fiyat şu an içerisinde yüz on beş bin doların üstünde fiyatlandığı için herhangi bir risk teşkil etmiyor. Gelişmeler noktasında ise olumlu e, senaryolar yaşanmaya başlıyor. Evet, yükseliş açısından tetikleyici olmasa da en azından olumlu gelişmelerin yaşanması e, bu noktada bir güç kazanmasına sebebiyet verebilir. Özellikle e, biliyorsunuz ki e, S E C ve Ripple arasında devam eden bir hukuki süreç vardı. Bu da yaklaşık dört yılda devam ediyordu. E, dün itibariyle özellikle iki taraf da mahkemeye sundukları temyiz e, kararı süreçlerinden karşılıklı olarak feragat edip yine, yine bu süreç yine Ripple lehine işlediğini, S E C'in aslında bu noktada geri adım atmamasından kaynaklı olarak, yani burada özellikle S E C'in itibarı zedelenmemek için aslında burada Ripple'la güzel bir anlaşma yaparak karşılıklı bir feragat söz konusu gerçekleştirip mahkemeden karşılıklı olarak e, geri çekildiklerini belirttiler. E, bu süreç hem S E C'e zarar vermedi hem de kripto para piyasasına zarar vermedi. Doğal olarak her iki tarafın da istediği şekilde sonuçlanarak artık bu süreç tamamen tarihe geçtiğini e, belirtmiş olalım. Şimdi burada özellikle bizim yine dikkat edeceğimiz bir nokta var. Bugün haftayı kapatıyoruz ama hafta sonuna giriyoruz. E, hafta sonuna girdiğimizde biliyorsunuz ki hacimler genelde düşük oluyor. Bu hacimlerin düşük olmasıyla beraber genelde daha çok negatif ağırlıklı hareketler görüyoruz. Buradaki bizim yine dikkat etmemiz gereken nokta yüz on beş bin bandına gelmemesi. E, yüz on beş bin bandının üstünde hareket ettiği sürece herhangi bir risk teşkil etmeyecek ve haftalık kapanış, yani pazar saat üç itibariyle, yani gece Paz-, cumartesi pazara bağlayan gecede özellikle. E, burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Burada eğer o saat diliminde yüz on altı binin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece, e, haftaya güzel bir açılış yaparak pozitif senaryosunu devam ettirip hatta haftaya, e, yüz yirmi bin dolarların üstünde fiyatlanacak bir Bitcoin fiyat hareketi görebiliriz. Ethereum tarafına gelecek olursak özellikle Bitcoin'de bu kısa süreli yükseliş Ethereum cephesinde çok güzel bir hamle gerçekleştirdi ve üç bin altı yüz seksen bandını aşarak şu an üç bin sekiz yüz bandlarında işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Hatta üç bin dokuz yüz bandlarında test etti. Yani burada belirtmiş olduğumuz üç bin dokuz yüz elli bandındaki bir önceki swing high dediğimiz, yani yeni tepe noktasını da aşmayı başardı ve, e, yeni bir swing high noktamız ise üç bin dokuz yüz seksen bandı oldu. Neredeyse artık dört bin dolarlara, e, geldiğini söyleyebiliriz. Artık bizim bir önceki durağımız dört bin yüz dolar bandındaki swing high'ı geçmek olacak. Yani yeni bir tepe oluşmak, oluşturmak olacak. Bunu da yapmayı başardığı takdirde artık Ethereum tarafında Ee, çok güzel yükselişler devam edecek ve bu ayın sonuna doğru Ağustos ayı bitmeden dört bin beş yüz dolarları aşan, hatta beş bin doları test eden bir Ethereum fiyat hareketini görmüş olacağız ve buradaki hareket özellikle altcoin'lerde ise çift haneli yükselişleri de tetiklemiş olacak. E, Dogecoin'e gelecek olursak Dogecoin'de de güzel bir hamle yaparak, e, şu an yavaş yavaş yirmi üç sent bantlarına doğru yeni bir, e, hareket senaryosunu başlatmış bulunmakta. E, şu an içerisinde özellikle, e, üç günlük pozitif açılışı yapmayı başarmasıyla beraber ben bugünü de, e, yirmi üç sent seviyesini aşmasa bile dahi bu seviyelere doğru bir kapanış yapmayı başaracak. Eğer hafta sonu olası bir negatif senaryo gerçekleşmezse ben haftalık kapanışın yirmi üç sent, yirmi üç sent seviyesinin üzerinde yapacağını ve bu seviyeyi kıracağını, e, umut ediyorum. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım ve haftayı eğer, e, bu öngördüğümüz şekilde senaryo kapatırsa haftayı yirmi sekiz sent seviyesine doğru, e, bir yükseliş senaryosunu başlatmış olacak. E, Litecoin'e gelecek olursak Litecoin özellikle, e, yüz dolar barajının üstünde kalması bizler için çok çok iyi. Çünkü özellikle Litecoin'de asıl yükselişin tetikleyecek faktör yüz doların üzerinde hareket etmesiydi. Ve özellikle artık yüz dolar seviyesinin tamamen demir attığını burada da görüyoruz. Ve artık yavaş yavaş, e, yüz elli ve ardından iki yüz dolar bantları bu yıl içerisinde gerçekleşmesini beklediğimiz hedefler olduğunu belirtmiş olalım. Litecoin için sadece kısa olarak, e, bunu belirtelim. Kısaca şunu söyleyelim, en azından negatif senaryoda da bir önlem almak adına yüz on beş dolar bandını kaybetmediğimiz sürece Litecoin cephesinde anlık düşüşler yaşanmayacaktır. Özellikle şu an belirtmiş olduğumuz yüz yirmi altı dolar bandındaki direnç noktasını aşmayı başarabilirse artık Litecoin cephesinde durdurulmaz bir yükseliş başlama, e, söz konusu olacaktır. Bunu da bu şekilde yorumlamış olduk. Analiz programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.